Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Birinci dönem sınavınız arkadaşlar yavaş yavaş yaklaşıyor. Sınavınız Aralık ayında yapılacak. Tabii ki net olarak tarihleri henüz belli değil. Sınavınızın net tarihleriyle ilgili resmi sitelerden, açık öğretim liselerinin resmi sitelerinden açıklama yapılmasını bekliyoruz. Sınavınıza da bir ay kadar süre var. Önümüzdeki günlerde açıklama gelecektir. Resmi sitelerden sınavla ilgili açıklama gelecektir. Açıklamalar geldiğinde arkadaşlar sizlerle paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Arkadaşlar sizler sınava hazırlıklarınızı yapın. Sınavınız ne zaman olursa olsun fark etmez. Siz sonuçta sınava gireceksiniz. Ve sınavınız ne şekilde olursa olsun, online olsun veya yüz yüze olsun, sonuçta yine sınava gireceksiniz. Her halükarda sizler sınava gireceğiniz için arkadaşlar sizler hazırlıklarınızı yapın. Sınavınız yüz yüze olacakmış gibi, yani yüz yüze sınava girecekmiş gibi hazırlıklarınızı yapın. Kitaplara çalışmak için de arkadaşlar şuradaki videomuzu izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Açık lise kitaplarınızı dinleyerek çalışabilirsiniz veya PDF'leri de var. PDF'lerine de çalışabilirsiniz. Ne şekilde işinize geliyorsa arkadaşlar Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine geldiğinizde sınava hazırlık kısmından ders kitaplarına gelip buradan çalışabilirsiniz. Kitaplarınızın PDF'leri var. Ayrıca ses kayıtları da var. Ses kayıtlarını dinleyerek de çalışabilirsiniz veya PDF'lerini okuyarak çalışabilirsiniz. Halk eğitime gidip kitap almanıza da gerek yok. Almadıysanız buradan çalışabilirsiniz. Burası Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesi olduğu için buradan güvenle çalışabilirsiniz. Sakın şunu yapmayın arkadaşlar. Ya hocam zaten sınav online olacak, biz online sınavı bir şekilde geçiyoruz, ders çalışmamıza gerek yok diye düşünmeyin. Bu şekilde yapmayın. Derslere çalışmayı arkadaşlar sadece sınavı geçmek olarak düşünmeyin. Sizler burada derslere çalıştığınızda ilerisi için yatırım yapmış oluyorsunuz. İleride gireceğiniz sınavlarınız var. YKS sınavına gireceksiniz. İleride üniversite okuyacaksınız. Onlara hazırlık yapmış oluyorsunuz derslerinize çalışırsanız. Çalışmazsanız arkadaşlar ileride zorlanırsınız. Şimdi belki sınavlarınız online olursa geçersiniz sınavları ama ileride YKS sınavında çok zorlanırsınız. Belki başaramayacaksınız. Birkaç defa girmek zorunda kalacaksınız. Hadi diyelim bir şekilde YKS sınavından bir yere yerleştiniz, üniversiteye yerleştiniz. Üniversitede de çok zorlanacaksınız. O yüzden arkadaşlar lisedeki derslerinizde mutlaka çalışmalısınız. Başka türlü ileride çok zorlanırsınız. Şimdi açık lisedeki sınavlarınız online olursa belki sınavları geçersiniz ama ileride çok zorlanırsınız. Onun için arkadaşlar sınavlar online olacak diye beklemeyin. Derslerinizde çalışın. Sınavınız ne şekilde olacak, online mi olacak, yüz yüze mi olacak henüz belli değil. Sizler her halükarda derslerinize çalışın. Sınavınız online olursa daha rahat geçersiniz. Hem de ilerisi için hazırlık yapmış olursunuz. O yüzden derslerinize mutlaka çalışın. Derslerinizin kitaplarını arkadaşlar buradan çalışabilirsiniz dedik. İsterseniz PDF'lerine, isterseniz de sesli kitaplarına, seslendirmelerine çalışabilirsiniz. Buradan çalışırsanız daha hızlı çalışırsınız. Veya halk eğitimden kitap aldıysanız elinizdeki kitaplara da çalışabilirsiniz. Herkesin çalışma şekli farklı olabilir.
Şimdi arkadaşlar bu videomuzun asıl konusuna gelelim. Kitaplarınıza diyelim ki çalıştınız, test çözmek istiyorsunuz, soru çözmek istiyorsunuz. Arkadaşlar bizler sizlere her zaman resmi kaynakları söylüyoruz. Resmi olmayan kaynakları kesinlikle tavsiye etmiyoruz, önermiyoruz. İşte falan site var, oradan çalışın veya falan uygulama var, onu indirin. Veya şu kitabı alın, bu kitabı alın, ona çalışın gibi şeyler biz size kesinlikle söylemiyoruz. Resmi olmayan hiçbir şeyi size önermiyoruz. Resmi olmayan kaynaklara da kesinlikle çalışmayın. Mesela sosyal medyada görüyoruz, kitap vesaire satılıyor. O tür kitaplara da arkadaşlar kesinlikle güvenmemenizi öneriyoruz. O kitapları satanlar arkadaşlar içeriğinde ne olduğunu bile bilmiyorlar. Kitapların belki yüzünü bile görmüyorlar. Sizlere kendi kitaplarıymış gibi kitapları satıyorlar. Başkalarının kitaplarını size satıyorlar. O yüzden resmi olmayan hiçbir şeye çalışmayın arkadaşlar. Hiçbir şeye de para verip almanıza da gerek yok. Zaten Açık Öğretim Lisesi arkadaşlar sizlere ücretsiz bir şekilde her şeyi sunuyor. Derslerinizde çalışabileceğiniz her şeyi sunuyor. Açık Öğretim Lisesi'nin resmi kaynaklarından derslerinizde çalışabilirsiniz. Peki test çözmek isterseniz nereden çözebilirsiniz? Soru nereden çözebilirsiniz? Yine Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesinde arkadaşlar soru çözebileceğiniz eski sınav soruları var. Buradan çözebilirsiniz. Şurada çıkmış sınav soruları var arkadaşlar. Buradan eski sınav sorularını çözebilirsiniz. Şöyle açıp çözebilirsiniz arkadaşlar. Hangi dersleri seçtiyseniz buradan bulup sayfa numaraları da burada yazıyor. Mesela diyelim ki Din Kültürü 5'i seçtiniz. Sayfa 5'teymiş. Sayfa 5'ten bulup Din Kültürü 5'in sorularını çözebilirsiniz. Bir diğer resmi kaynakta arkadaşlar Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sitesinden çözebilirsiniz. Hemen şöyle siteye gelelim. Burada Açık Öğretim Lisesi öğrencileri için arkadaşlar sorular yayınlandı. Şöyle eski duyurulara doğru devam edelim. Şurada arkadaşlar bakın bunları da çözebilirsiniz. Açık Öğretim Ortaokulu okuyorsanız buradaki soruları çözebilirsiniz. Şöyle açalım. Hangi dersi seçtiyseniz arkadaşlar 5. sınıf mesela Türkçe dersini seçtiyseniz buradan açıp çözebilirsiniz. 6. sınıf, 7. 8. sınıf Türkçe derslerinin soruları. Yine aynı şekilde matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, TC İnkılap tarihi var, din kültürü var, İngilizce var. Bu derslerin sorularını buradan da çözebilirsiniz. Resmi kaynak arkadaşlar buradan da çözebilirsiniz, güvenle çözebilirsiniz. Bunlar eski sınav soruları değil. Biraz önce gösterdiğimiz yerdekiler eski sınav sorularıydı. Bunlar deneme sınavları, deneme soruları. Kasım ayı için hazırlanmış. Yani sadece Kasım ayında çözebilirsiniz anlamına gelmiyor. Kasım ayı için bunları yayınlamışlar. Aralık ayında başka da yayınlanabilir. Ocak ayında başka da yayınlanabilir. Bu siteyi de takip edin arkadaşlar. Buradan da soru çözebilirsiniz. Şöyle açtığımızda soruları hızlıca geçelim. Soruların telif hakkı olabilir. 10 tane soru var. Şurada cevap anahtarları da var. Açık Öğretim Ortaokulu okuyorsanız arkadaşlar biraz önce gösterdiğimiz yerden çözebilirsiniz. Açık Öğretim Liseleri okuyorsanız yine buraya geldiğinizde Buradan açık öğretim liselerini seçiyorsunuz. Şöyle üzerine tıklayalım. Edebiyat soruları var arkadaşlar. Edebiyat sorularının 8 tane edebiyat dersinin soruları var. Testleri var. Çözebilirsiniz. Deneme testleri. Seçmeli edebiyatlar var. Matematikler var. Fizik var. Kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, din kültürü, felsefe, İngilizce derslerinin soruları, deneme soruları burada var arkadaşlar. Buradan çözebilirsiniz. Mesela Edebiyat 1'i açalım. Edebiyat 1'in sorularına şöyle hızlıca bakalım. Yine 10 tane soru var. Cevap anahtarları da var. Buradan çözebilirsiniz arkadaşlar. Kasım ayı için yine yayınlanmış olan sorular bunlar. Deneme soruları. Her ay muhtemelen bu şekilde yayınlanacak gibi görünüyor arkadaşlar. Kasım ayı için bunlar yayınlanmış. Kasım ayından sonra Aralık ayı için de yine yeni sorular yayınlanabilir. Tüm derslerin olmadığını görüyoruz. Sadece burada olan dersleri çözebilirsiniz. Ortak derslerden burada dersler var. Olmayan dersleri de arkadaşlar biraz önce gösterdiğimiz eski sınav sorularından çözebilirsiniz. Bu sitenin arkadaşlar linkini de videonun altına bırakırız. Linkten direkt buraya ulaşıp soru çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde soru çözmek isterseniz buradan bu siteden çözebilirsiniz. ODSGM Meb.gov.tr internet sitesi arkadaşlar. Linkini videonun altına da bırakacağız. Linkten direkt buraya ulaşıp soru çözebilirsiniz veya eski sınav sorularını da çözebilirsiniz. Soru çözmek isterseniz de arkadaşlar bu şekilde resmi kaynaklardan soru çözümü yapabilirsiniz.